Gerçekleşecek. Yani aslında nihai amaç bu sorunun çözülmesi ama Amerika Birleşik Devletleri'nin isteği çok net. Hani elindekileri bırak diyor. Yani böyle bir şey istemiyoruz diyor. İran'da o görüşmelere doğrudan mı dolaylı mı daha orada bile bir uzlaşı sağlanamamıştı, hatırlayacaksınız. Donald Trump'ın en son açıklaması şu. Diyor ki İran sorununu çözeceğiz. İran bizimle anlaşmak istiyor ama nasıl yapacağını bilmiyor. İran kendi problemlerini çözmek zorunda. İran nükleer silah hayalinden vazgeçmeli yoksa sert bir yanıtla karşı karşıya kalacak. Yani sanki ortak bir paydada buluşmaları pek mümkün değil gibi, değil mi? Burada hani İran başka bir şeyle gelse anlaşabilirler mi? Hayır, Trump ya saldırı ya da nükleer üretimden vazgeçeceksin, elindekileri de imha edeceksin. Nükleer silahlara sahip olmadan da büyük bir ülke olabilir. Yani bu kadar tehdit ettikten sonra birazcık da yarım elma gönül alma. Sen bunlar olmadan da büyük bir ülke olabilirsin İran diyor. Şimdi bu açıklamaları nasıl değerlendirirsiniz? Haritada alabiliriz arkadaşlar nükleer silahlarla ilgili. Bir yandan e, sosyal medyasından da yaptığı bir açıklama vardı hocam, onu da söyleyeyim. E, diyor ki, bakıyorum askeri bir saldırı olma. Heh, gazeteciler şöyle bir soru sormuş, onu söyleyeyim önce. A B D'nin bu görüşmelere rağmen olası tepkiler arasında hani İran'ın nükleer testlerine yönelik askeri bir saldırı olmadan da çözülebilir mi acaba diyor. O da diyor ki hayır. Yani elbette var. Saldırı ihtimali öncelikli diyor. Hani bunun başka bir şekilde e, böyle masada oturulup e, uzlaşılacak bir hali yok. Ya vazgeçecek ya da saldıracağız. O böyle söylüyor ama her söylediği eylemi yapıyor mu?
Bunu söyleyen Trump mı?
Evet, Trump hocam.
Evet. Tabii ki Trump Trump her söylediğini yapmıyor.
Kaldırabiliriz, haritayı görebiliriz arkadaşlar.
Yani birçok çok açık.
İşte tam çünkü hani Zelenski'ye de nefret kusmuştu. Sonra Zelenski iyi biri dedi.
Evet.
Ee, Çin için neler yaptı vergiler. Sonra e, Çin lideri benim yakın arkadaşımdır, dostumdur. Ayrıca zeki bir adamdır dedi. Yarın bir gün İran'a böyle söylüyor ama gün gelecek belki de İran'la iyi anlaşabiliriz de der mi acaba?
Şimdi Trump'ın stiline, e, üslubuna alışmamız lazım diye hep konuşuyoruz.
Bilmiyoruz. Hmm, alışacak mıyız dersiniz?
E, mecbur alışacağız. Anlamamız lazım en azından. Yani meşru görmek ya da normal görmek açısından değil ama adam bu.
Hı hı.
Yani bu adamı değiştiremeyeceğimize göre A B D başkanı, onu biz de seçmedik. Bunu da defaatle konuştuk yani. Trump'ı biz seçmedik.
Doğru.
Onu Amerikan halkı seçti. Biz sadece Trump'ın seçileceğini söylüyorduk. Gidişat onu gösteriyordu.
Hı hı.
Seçilmesini istediğimizden ya da istemediğimizden değil. Gidişat bunu gösteriyordu. Dolayısıyla seçildi ve adam bu. Bu, bu adamla yaşamak zorundayız önümüzdeki dört yıl boyunca.
Evet.
Ve <clears throat> bazı şeyler de yapısal A B D'de. Yani Trump'ın da ötesinde bir yapısal dönüşüm var. Trump'tan sonra da bu politikaların, benzer politikaların devam etme ihtimali çok yüksek. Ee, bazı tabii ki nüanslar olacaktır ya da üslup farklılıkları olacaktır ama genel olarak yapısal bir dönüşüm de söz konusu. Dolayısıyla şimdi <clears throat> Trump'ın aslında pazarlık üslubu şuna benziyor. Sizin mesela diyelim ki bir araziniz var, satıyorsunuz.
Tamam.
Diyelim ki arazinizin bedeli ne kadar? bir milyon T L.
Alıcı olarak da Trump geliyor. Diyor ki ben buraya talibim.
Eyvahlar olsun.
Ne kadar diyorsunuz siz? yüz bin lira veririm diyor. Diyorsunuz ya deli misin, yüz bin lira olur mu? bir milyon. Hani yani taş patlasa bu beş yüze olur. Pazarlık yapıyorsunuz. altı yüze alıyor sizden bunu. Yani pazarlık şeyi bu Trump'ın. O oldukça e, öldürüyor mesela. Diyor ki işte savaş yapabilirim, saldırabilirim, şunu yap.